YouTube tarihinin en çok izlenen futbol kulübü yayınları açıklandı ve zirvede inanılmaz bir sürpriz var. Birinci sırada Galatasaray. Leroy Sané'nin İstanbul'a gelişi tam üç nokta iki milyon anlık izleyiciyle tarihe geçti. Bu rakam dünya devlerini bile geride bıraktı. İkinci sırada Barcelona var. Seoul F C ile oynadıkları özel maçı tam iki nokta iki milyon kişi izledi. Üçüncü sırada P S G. Riyad'a karşı oynadıkları mücadele bir nokta üç milyon kişiyi ekrana kilitledi. Dördüncü sırada Manchester United. Kırmızı Şeytanlar ASEAN All Star mücadelesi üç yüz altmış iki bin kişiye ulaştı. Ve beşinci sırada Kylian Mbappe'nin tanıtımı var. Dünya yıldızının sahneye çıkışı üç yüz yirmi altı bin izleyiciyle tarihe geçti. Ama tekrar altını çizelim, Leroy Sané'nin Galatasaray imzası YouTube futbol tarihinin zirvesinde. Aslanlar sadece sahada değil, artık dijitalde de dünya lideri. Sizce bu rekoru hangi kulüp kırabilir?